Merhaba arkadaşlar, AGH Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Adobe Illustrator'da Adobe Illustrator'da menü bar eğitimini tanıtacağım. Menü barları göstereceğim. Evet arkadaşlar, üst menüden tanıtmaya başlayayım size. Dosyada arkadaşlar yeni dosya oluşturma, var olan dosyayı açma, dışa aktarma gibi komut dosyaları var. Mevcut düzenlede geri alma, yenileme, kopyalama, yapıştırma, ön yapıştırma, arka yapıştırma gibi buton ayarlar mevcut arkadaşlar. Yazı denetimi, zira, renk ve düzenleme ayarları, PDF ayarları, sonra ayarların tercihler, renk ayarları gibi. Nesnede dönüştürme, düzenleme, hizalama gibi, yenileme, kilitleme gibi buton ayarları mevcut arkadaşlar. Şekil desen ayarları var yine mevcut burada arkadaşlar. Metin sarma, görüntü, canlı boyama gibi. Evet arkadaşlar, bu dersimizin ikinci videosu gelecek. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.